La vida la Miami. At 305. Que chico. ¿Qué te pasa contigo? Mo, mo, mo.
Mo koko koko koko, lokasyon popo popo ey. Mo koko koko, seninle çekilemem bir foto moto loko. Mo koko koko koko, lokasyon popo popo ey. Mo koko koko, seninle çekilemem bir foto moto loko. Çek maaşı gidelim her yere biz. Ay sonunda buna yaşamak denilir. Cepte paralar var, çek maskeleri. Gece sonunda unutma Merve'leri. Kapa perdeleri seni terbiyesiz. Kapın açıksa biz oradan gireriz. Euro, lira, dolar, döviz. Kırılınca güzel bence ceviz.
Big drip, Gilly, pitch black with the white mix blend, off white with the black remix. Fit tight like I'm Mona Lisa. White walls on me, I'm a jacket glisten. All these hoes on me, young Hugh Hefner. And if your chick start with me, she on her knees for me. Like ba da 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 da. Dirty wine, baby, dirty wine. Rude boy, we could pick up the wine. We gon' get some cocoa, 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 cocoa.
Mo koko koko koko, yanımda bir Rus var, ceplerinde yok yok. İstanbul olmuş Porto Rico. Kontrole gittim dedi bana doktor. Mo koko koko koko, lokasyon popo popo ey. Mo koko koko, seninle çekilemem bir foto moto loko. Alayına mo koko, no loko no koko. Sanıyorsun buraları Toronto ama değil, biliyorsun sana karnım tok. Hadi çek TikTok, git germe beni, beni yerle bir et. Hadi kapıları çek, bacadan girelim. Viski, vodka, şarap, deniz. Biz de buna da vay da vay deriz. O koko koko koko, yanımda bir Rus var, ceplerinde yok yok. İstanbul olmuş Porto Rico. Kontrole gittim dedi bana doktor. Mo koko koko koko, lokasyon popo popo ey. Mo koko koko, seninle çekilemem bir foto moto loko. Mo koko koko.